Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve iyi olmanı Allah'ın izniyle diliyorum. Ben bugün çok iyiyim Allah'a şükür. İyiyim de iyi de oldum. Ve dün rahatsızdım. Bugün iyiyim Allah'ın izniyle. Bu yani 2 gündür rahatsızdım. İyiyim bugün. Bugün pazartesi ve Ekim'in 31'i bu sene bu ay 31 çekiyor arkadaşlar. Sizin için gene bir fincan kahve içtik. Bakalım bugün de size ne söyleyecek, neler çıkacak arkadaşlar. Bunun için yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Ve size o yani alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum Allah'ın izniyle. Ve gerçekten size minnettar olacağım. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Ve sizin için bir emek veriyorum. Ve bu geneldir size o yani alın, uymayanı evrene gönderin. Fincanınızdır bu. Size göstereceğim. Bu falcı anne karışık fallar. Bunun sonucu oradadır. <clears throat> Sade başlığı atıyorum. Instagram'a ile TikTok'a. Ben çünkü böyle bundan biraz kesiyorum, başlığı oraya atıyorum. Ben başkası için böyle şey değişik değişik yapmıyorum. Bir reklamlarımı fazla yapamıyorum, yapmıyorum yani. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bütün sıkıntın bir tarafta, bir taraf aydınlıktır. Hayatın bir aydınlığa çıkacak. Senle bir kişi sanki bir evlilik masasından oturmuşsunuz. Ve bir evlilik hazırlığı ve böyle oturacaksın. Allah'ın izniyle sanki 25 gün, 23 gün, 24 gün gibi bir durumdan oturursun, bir evliliğe hazırlık yapıyorsunuz. Yani hazırlamışsınız düğüne, yani evliliğinize yakın oluyor. Bir de çok kafa karışıklığı yaşıyorsun. Baya kafa karışıklığı yaşamışsın canım. Bir de bir yolunuz var Allah'ın izniyle bu yola gideceksin ve çıkmaz sokaktasın bir yerden de diyorsun çıkamam, çıkıyorsun ama oradan. Elinden bir şey var. Böyle iki çubuklu bir şeydir, eve alıyorsun. Askıya benziyor, başka bir şeye benziyor. Eve alıp getiriyorsun arkadaşlar. Bir kişi görüyorum sanki dertli gelip gidiyor. Ne günü geçiyor, ne biliyor, ne çalıştığını, ne oturduğunu, ne yaptığını. Bir kişiye deli divane gibi aşık olmuş. Aşık olan bu kişi yani ne yapacak, ne edecek bilemiyor. Çünkü için içinden tıkanmış gibi duruyor. Acaba nasıl olacak, nasıl çıkacak bilmiyor. Çünkü karşılık vermeyen biri var.
Bütün mutluluk ona istiyor. Bütün dualar onunlandır. Gerçekten o bunu hak etmiyor. Çünkü o kadar dua eden, o kadar onu seven bir hak etmeyen biri var. Bu hak etmeyen biri demek ki hak etmiyor. Gerçekten söyleyeyim size. İki kişi sizi çekiştiriyor, konuşmalar yapıyor. Bu iki kişi hakkında bir konuşuyor, bir konuşmalar içinden sanki hakkından yalan bir şeyler söylüyor. Bu yalan bir şey söylemiş kişi sanki duyuyorsun. Bir kişi hastadır, oturmuş. Bu kişi genç biridir. Herkes onun için dua ediyor. Doktorlar kötü konuşuyor ama kötü iyileşecek bu genç. <clears throat> Kusura bakmayın, gene boğazım gıcıklandı. Kahve içindir. Arkadaşlar bir yerden senle biri çok birbirinizi özlemişsiniz. Birbirinize sarılmanız böyle yeterli, sizi rahatlatıyor. Biri sana bir sorun yapmış sanki. Bu sorun sana çok büyük şeye bağlı olmuş. Bu sorun sanki seninle eşin aranızdan bir sorun olmuş. İkinizin arasında bu sıkıntılar, sorunlar çıkmış. Yani bir küsmeler, bir huzursuzluklar, bir çekişmeler, bir inat olmuş. Biri de canım sanki çok kıskançtır. Her şeyi sanki diyor ki böyle adım adım o kadar eşini seviyor ki ayıptır söylemesi. Sanki diyor ki başkası aldı. Ama bu kadın korkmuş öyle yapıyor. Keyfinden yapmıyor. Biraz güvensizlik var. Ona karşı güvenmiyor gibi. Güvenebilirsin bu kimse, öyle bir şey yok. Bu bayan arkadaşlarımızdır. Bir gençtir yani. Eşine fazla güveni yok. Çünkü geçmişten nasıl bir bayanla evliydi. Onunla da kalkıp yatıyordu. Onun için fazla güvenmiyor. Demek ki diyor ne beni de öyle yapsın.
Anne, salça yapacak sanki.
Onun için güvensizlik yaşıyor.
Soğanı kesin mi?
Yoksa öyle biri de değil. Çok efendi, çok hanımefendidir. Ama eşini de çok seviyor. M harfi çıkmış canım. Burada M harfi sanki biri size destek verecek, yardım edecek size. İki yerden dışarıdan da sanki bir anahtar size geliyor. Ya bu anahtar ya biri evinizden kiradan çıkacak ya biri evinizdir kira tutmuş anahtarı ya getiriyor size gösteriyor ya da ev alıyorsun anahtarı size teslim ediyor, bilmiyorum. Bir müjde de yoldadır, size geliyor. Bir ev kocaman bir evdir, bakıyorsun alalım almayalım.
Uğraşıyorsun, bir ev sahibi diyor satacağım, bir diyor satmayacağım. İkide bir fikrini değiştiriyor, fikrini değiştirmiş gibi. Buradan H harfi çıkmış bir size, bu H harfi bir kişinin adından sanki yolunu kesmiş, kapını kapatmış sana. Sanki diyor ki bir daha kapıma gelme, bir daha yoluma çıkma. Bir daha gelirsen böyle böyle yapacağım. Bir kişi ağlıyor, kafanı kafana koymuş gibi böyle ikiniz bir arada bir konuşmanız var, bir sorununuz olmuş. Ve ikiniz neler konuşacak, neler diyeceksiniz bilemiyorsun. Çünkü çok derdiniz var, birbirinize derdinizi anlatıyorsun. Çoktandır dert anlatmamıştın ama anlatıyorsun. Arkadaşlar kesilsin benden değil. Biraz önce falcı anneninki daha tabağa bakmadan kesildi. 18 dakika çektim. Ne yapayım, elimde değil. Yani bu kadar izin veriyor. Ben istiyorum uzun bakayım ama kesiyorlar, bırakmıyorlar. Yani benim için söylemeyin benim için. Bir bayandır, bebek bekliyor ama kaç senedir sanki bebeği olmuyor. Bir yere doktora gitmek istiyor. Maddi durumda yeterli değil. Bir yere gitsin zaten uğraşsın kendinden olacak bebekleri. Ama biraz bir doktora gitmesi gerekiyor. Biraz daha kendin tedavisi olması gerekiyor. Hem o hem eşi. Tek sorun ondan tek değil. Yani bu kişi. Bu erkekler için geçerli bir şey söyleyeyim. Ve çocuklarınız olmuyorsa, doktorlar diyor ki çocuklarınız olmuyor. Ya tohumlar azdır ya bilmem neyi azdır. Söyleyemiyorum. Yani söylemek istemiyorum. Soğan suyu 21 gün o soğanı sıksın. Suyunu sabahları bir çay bardağı içsin. İnan ki öyle bir sürü çocukları olacak. Yani affedersiniz her şey dolacak, tohumları dolacak. Bu erkekler için geçerli bir form söyleyeyim. Benim ninemizin ninenin ninesi hakimdi. Eskiden bunları hepsi uyguluyordu. Çok güzel. Biz de bazı çok şeyler ondan öğrenmişiz arkadaşlar. Bu çocukları olmayanlar diyeyim size. Bir de bayanlara söyleyeyim de hakimlik yapıyorsun. <laughs> Bir bilen bir şey paylaşsan başkası da yararlansan iyi olur. Bayanlar için kuyruk yağı biliyorsunuz, kuyruk yağı böyle kuyruktan yağ koparıyor ya şeyin, ne diyeyim size, koyunların.
Bir adet dönemlerinden daha adetteyken böyle bir daha adete girmeden önce kaç güne, yani 2 güne 3 güne o kuyruk yağı gece koysun karnının üstüne ya da gündüz koysun, bir hafta bir gün balıkları böyle parçalasın koysun, bir gün balık yağı gerçekten çok iyi gelecek. O da rahimi yumuşatıyor, çocukları olacak Allah'ın izniyle. Zaten Allah izin verirsen kimse mani olamaz. Arkadaşlar kusura bakmayın, buna geçtik, bunu söyledik de size söylüyoruz, özür diliyoruz. Bir yerden canım sanki sen bu taraftan geliyorsun, biri karşıda geliyor ama hiç beklenmeden bir misafir görüyorsun. O misafir belki 5-6 senedir görmemişsiniz ama birbirinizi gördüğü zaman daha fazla sanki elektriklenme oluyor, daha fazla birbirinize zaman ayıracaksın, daha fazla sanki birbirinizi hissedeceksiniz. Birbirinizi bırakmışsınız sözde, ilişkiniz bitmiş ama gene bu ilişki devam edecek yani. Bir de bir yerden sanki elini kaldırmışsın böyle bir şey tutmak için. Tutmaya çalışıyorsun. Sanki tutamıyorsun, kaldıramıyorsun. Bünyen yoktur, nedir? Valize benziyor, başka bir şeye benziyor. Artık size gelmiş, siz götürürsün bir yere. Bilemiyorum. Hanenizden de bir mutluluk olacak. Rabbim izin verirse biri başından duruyor sanki gardiyan gibi. Nereye gideceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin, kiminle konuşuyorsun, kiminle bilmem ne yapıyorsun. Böyle bayağı başının gardiyanı var. Artık bıkmışsın, diyorsun yeter, ben istemiyorum, ben bunu görmek dahi istemem, bu nedir? İki kişi buradan tartışma olmuş, kendi kendine mezarını başkasının mezarını kazmış ama kendisi düşmüş. Diyor yılan kuyruğunu yemiş. Yani başkasının yemesine kalkmış kendisi kuyruğunu yemiş. Keçinin aceli gelmiş, kalkmış çobanın ekmeğini yemiş. Kendisi kendilerine uğraşmış, bayan tamamıyla ayağını kırmış ve tamamıyla sanki demiş ki hadi siktir ol yeter. Sen benim mezarımı kazacağını kendin düşersin. İyi ki de düşmüş bu kimse. Yani Bir ağacın var, bu ağaca güvenmiyorsun. Diyorsun sağlam değil, beni orta yolda bırakacak. Ya de ben alayım almayayım bunu, bununla çıkayım çıkmayayım. Bir erkek bayandır. Bu ağaç saf temiz kalplidir. Ama yağcılık bilmiyor. İçinden ne geliyorsa onu söylüyor. Biraz kimse de nasihat etmiyor. Kimse ona yol yorgan göstermiyor. Onun için bilmiyor yağcılık ya yalakalık bilmiyor. Yani dobra konuşuyor. Neyse içinden ne geliyorsa onu söylüyor. Onun için yani sağlam biridir. Biri tereddüttedir acaba diyor ben ne yapayım? Ben nasıl bu işin içinden çıkacağım? Biraz hayatı karışık gibi. Ne diyeyim sorunları var. Artık o ortaklık sorunu gibi görünüyor. Yani bir kişiyle ortaktır nedir? Bunu çözmeye çalışıyor. Ortak diyor ya satarsın ya bana verirsin. Yani bu kişinin de parası yok. Alsın satmak da istemiyor. Satsan sanki değirmenin suyu kesiliyor. Ortada kalacak. Kasten huzursuzluk çıkarıyor ki bu iki kişi yani birisi birisine ya satsın. Yani parası var birisinin, birisinin yoktur. Sıkıştıp duruyor. Sürekli huzursuzluk çıkarıyor. Biridir de bayanı kandıran biri var. Sanki diyor ki yok ben seni seviyorum, seni böyle, seni böyle. Kaç senedir belki bu erkeği bekliyor. Kızdır. Yani bir bayanımızdır, evlenmemiş. Ama erkek sanki diyor ben seni alayım, alayım, alayım. Tam böyle son gece ha ben yarın o bir gün geleceğim istemeye yarın. Bir tam o sıradan sanki gidip bir dollan evlenmiş. Bu dollan evlendi. Şimdi gene kıza sanki şey veriyor. Umut veriyor, diyor ki ben seni alacağım, ben seni alacağım, bekle. Ben bundan boşanacağım, ben bunu bitireceğim. Böyle kızla uğraşıyor, zamanını geçiriyor. Kız da zavallı inanıyor, diyor doğrudur. Kız çünkü seviyor onu. Ondan ayrılmak istemiyor. Ondan hala fedakarlık yapıyor. Ama bu kızın önüne öyle bir şans çıkacak ki bu adamdan fitil fitil hıncını çıkaracak. Kusura bakmayın erkekler. Ben bakıyorum şimdi fincanınıza. Allah'ın izniyle kötü gözyaşınız yok, aydınlık var. 1, 2, 3, 4, 5 yerden müjdeleriniz var. Telefon haberiniz var canım. Biraz kafa karışıklığı <coughs> yaşıyorsun.
Bir de üstünüzden bir nazar var. Senle bir kişi bir yola gidersiniz. Bir de bir karganız sanki kapınızın önünde, gözü sizde, aklı sizde. Ne yapacaksın, nereye gideceksin? Karga gibi duran biri de var. Bir göz aydınlığın duruyor, bir kendini çıkmasa koymana gerek yok. Biri de yalan söylemiş, yalanını da yakalamışsınız. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.